Mesut Efendi, bu yalancı şahitlerin yeri yurdu belli olmuş mudur acep?
Yiğit başına talimat vermişizdir Yunus Efendi. Tez zamanda soruşturup gün uçamadan bize iletir.
Eyvallah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yunus Efendi. Niyetiniz nedir Yunus Efendi? İhvan önünde bizi düşük gösterip dergahtaki hükmümüzü silmek midir?
Altın çamura düşmekle kıymetini yitirir mi Kasım Efendi? Siz tasa etmeyin. Sarraf bilir cevherin kıymetini.
Susuyor isek acziyetimizden değil. Şeyhlerinin yokluğunda halifeleri birbirine düştü demesinler deyi.
Estağfurullah Kasım Efendi. Biz çiğ iken nasıl şeyhimizin vekili oluruz? Biz şeyhimizin bir halifesini biliriz, o da zatınızdır.
Bizi övmek ile kibre sevk etmek niyetindesinizdir. Belli. Ama biz o denizi aştık Yunus Efendi. Daha ilk günden bu ne post sevdası. Hele bir şeyhimizin akıbeti beklenileydi.
Post arayanın, dost arayanın Kasım Efendi.
Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah ya Allah.
Allah ya Allah. Allah ya Allah.